Maiti.
Geldim.
Neler oluyor? Bakıyorum ikinizin de yüzünde güller açıyor. O poşetlerde neler var öyle?
Hepinize birden hediyeler almak istedim anne.
Hediye mi? Bakayım.
Al bakalım.
Hediye mi? Hediye de nereden çıktı? Bugün kimsenin doğum günü değil ki ya da başka özel bir gün. Aman Allah. Yoksa nihayet yakında babaannem oluyorum.
Hayır anne. Ben yeni kurduğum işte ilk kez büyük kâr ettim de. İçimden herkese hediye almak geldi işte.
Yeni iş mi dedin? Kurduğun iş mi? Nedir o?
Samrat.
Baba. <laughs> Al bu senin.
Aferin oğlum, aferin. Seninle gurur duyuyorum.
Baba çok, çok büyük bir müşteri yakaladım. Çok büyük bir sipariş aldım. Hem dediler ki turist sezonu açılınca dışarıdan da bir sürü insan gelecek ve dükkanımızdaki bütün mallar tükenecek. Çok mutluyum baba.
Ne oluyor? Bana da söyleyecek misiniz? Ben de öğrenmek istiyorum. Ne siparişi?
Anne aslında sana daha önce de bahsettim. Ben Jaisalmer'de yeni bir nakış ve işleme işi kuruyorum.
Evet, hatırladım. Hem onu hem sana verdiğim cevabı. Sen bir iş kurup yönetecek kafaya sahip değilsin. Bu yüzden de para istediğin zaman sana para vermedim. Ama sen yatırımına destek olacak birini bulmuşsun galiba. <laughs> Aman Allah'ım. Dünyadaki cahil insan nüfusu hiç mi azalmayacak?
Mohini bu kadar yeter. Çocuk hayatında ilk kez kâr etmiş. Buna sevinmen gerek.
Hı, şansına sevinmek istiyorsan sevin tabii. Sana yatırım yapan her kimse ona sadece acırım ben canım. Kim bu cömert insan? Yoksa piyangodan para mı çıktı? Ya da bir yerimi soydun? Çünkü sevgili karın oturup diktiği şeylerin hiçbirini satamadı. E biz de sana bu kadar çok para vermediğimize göre... Peki bu işi nasıl finanse ettin söyle. Bu kadar çok parayı nereden aldın?
Şey aslında amcam verdi.
Samrat oğlum.
Amca.
Amca.
Oğlum. Allah'a emanet ol.
Amca. Bugün yeni kurduğum işte ilk kez kar elde ettim.
Neden güldüğünü sorabilir miyim?
Yok, yok bir şey. Yani Binbaşı Rudra Pratap Ranavat, B S D'nin en cesur askeri. Kabak almaya çıkmış.
Evet. Ne var? Unuttun mu? Biz babamla yıllarca yalnız yaşadık. O dönem sebze meyve alışverişini hep ben yapardım. Senin gelmene gerek yoktu.
Öyle mi? Peki ablam senin alamayacağını söylediğinde neden ona bana söylediklerini söylemedin o zaman?
Şey çünkü... Kabak.
Buyurun efendim, ne istemiştiniz hemen vereyim.
Şuradaki kabağı ver bir bakayım.
Bunu mu?
İyiymiş. Ne kadar bu?
Sizden normal fiyatını istemeyeceğim efendim. kırk rupi verin yeter.
E, bir dakika. E, bakayım ben bir şuna. O daha taze galiba. Evet, ona bir bakacağım.
Önüne baksana.
Alo? Evet benim. Buldum onu. Adını bilmiyorum. Ama bilgi doğru. Bu o kız. Evet, şu casus kız. Rudra Pratap Ranavat'ın casusu. Hmm, Layla. Evet, adı Layla'ydı galiba. Tamam, işi bitiriyoruz. Layla?
Evet.
Bırak! Bırak beni! Bırak! Bırak dedim! Bırak! Sen pazarlık yapmayı bilmiyorsun. Neyse ki yanında ben varım bak. Şimdi sadece beni izle ve bir şeyler öğren.
Onlar sizin için kırk rupi olur.
Ne? Yanında altında veriyor musun fiyata, o da dahil mi yoksa? Diğerleri yirmi rupiye bırakıyorlar ama.
Hayır olmaz. Onu sana yirmi rupiye satamam. İstersen başka bir tane seçebilirsin.
Neden seçeyim? yirmi rupi versem istediğim her şeyi alabileceğim tezgahlar var. Hatta bizim oralarda bunu on rupiye bile alabilirim ben. Burası biraz daha büyük bir pazar olabilir ama bu bizi kazıklayabileceğin anlamına gelmiyor. Sana sadece yirmi rupi veririm. İstersen kabul et, istersen gidip başka yerden alırım.
Hadi ama abla, yirmi rupi sizin için büyük bir para değil ki.
Bu da ne demek oluyor? Niye? Alın teri bu. Kimseden çalıp çırpmıyoruz. Kendisi B S D'de çalışıyor. B S D. Bu yüzden bizi kandırmaya çalışma.
Peki abla, işte buyurun sizindir.
Ona otuz rupi verir misin? Al kardeşim. Biraz senden, biraz benden. Teşekkür ederim.
दिल की धड़कन सुनी।